Kardeşler vlogumuza hoş geldiniz. Yani vloguma hoş geldiniz. Annemle bugün annemle bugün e, Japonya sokaklarını gezmeye gideceğiz. Ama annem tabii ki geç kalıyor ve treni kaçıracağız. Bunlar gelmiyor. Evde yatıyorlar.
Her zamanki gibi.
Evet. Ama anne senin yüzünden de geç kalacağız. Vlog çekemedim.
Biz zaten geç kalmışız Vanessa.
Seçim
Benim yüzümden diye bir şey yok.
seçim yüzünden vlog şey yani vlog koymayayım dedim.
Üf. Burada birisinin ayakkabısı kok, ayakları kokmuş.
Yani burada kim yaşıyor? Senle Jessica yaşıyor.
Valla biz yaşıyoruz ama bizim hiç kokmuyordu. Siz gelince kokmaya başladı.
Aa. Of, kahkülümden nefret ediyorum. Yani kah şu havanın güzelliğine bakın ya. Bu havada dışarı çıkmak istemeyen kardeşlerime nalet olsun. otuz bir. otuz birde geliyor.
Kaçta?
otuz bir.
Kaç saat?
beş dakika falan var. Ben geç kalınmasını hiç sevmem. Ama okula hep on dakika geç giderim. İşte böyle. Anne yeni saç stilimi beğendin mi? Artık hep böyle geziyorum.
Şey giydirdi. Tut bakayım şunu.
Ama yani hava esince soğuk oluyor.
Sen kendine bak çocuğum. Götünde giymişsin. Ha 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 ha. Ver.
Anne Japonya'dayız yani lütfen. Lütfen.
Allah senden razı olsun. Sayende Düsseldorf'a gidiyorum. Yoksa ben şuradan şuraya gidemem.
Hı. Anne bak siker yazıyor. Siker.
Ha nerede yazıyor?
Bak.
Zika yazıyor. Zika.
Yazmıyor.
Zannediyordum.
<laughs> Bunları mı? Anne gördüğün üzere koştuk ve yetiştik.
Evet.
Mutlu musun?
Hadi
Geç anne.
sen olmasan ben zor.
Anne bana ne yaptın? Bu kim?
Ich sagen,
Annemle geldim de hiç. Bak hiç.
War.
Diese scheiß Club war. Weißt du, wie gefickt war?
Söyle çabuk. Wo ich auch dabei war.
Kıvırcık saçlı olmak işte böyle.
Ich bin ja nach Hause gegangen. Ja. Und ich habe ihn zufällig an der Haltestelle gesehen. Çabuk çabuk.
Ich war auch drin, Bruder, weißt du, ich meine, war am Chillen. Auf einmal, ich gehe raus, ich sehe, der ist auch draußen.
Arkada duyduğunuz sesler de Japon'da tabii ki.
Bruder, wir fahren mit Bus eine Haltestelle.
Böyle buralar işte. Oh, daha gelmemişiz.
Evet, geldik. <laughs> Mutlusun galiba.
<laughs>
Şimdi niye mutlusun ben anlamadım.
Abi şimdi artık telefona girmek yok. Bitti.
Allah Allah. Ne yapma? Aç, aç mısın?
Ya. Nacho. Bir kahvaltı yapacağım sizinle.
Bak kim yazmış anne?
Oo.
Kim yazmış bak.
Kim yazmış?
Sayım yazmış.
Tim mi?
Ne? Kim?
Tim mi?
Kim?
Tia, Tia. Tiami, Tia.
Sayım mı?
Hey. Ama abuk subuk isimler buluyorsun bu çocuğu. Git adam akıllı bir isim bul. Ya da isim koyalım.
Ay anne tam
Ahmet, Mehmet, Fırat, Ahmet falan filan yani.
ayrılayım mı? Anla, anlayamadım.
Ya.
Dur bakayım.
Bu erkekler ne yapsın ya?
Annem aldı telefonunu, <laughs> çekmeye başlıyor.
Bu şekilde. Her yerde bir hatıramız kalsın değil mi çocuğum?
Bak anne burada fotoğraf çekilebilirsin. Gel çekeyim.
Aa, aa, burada da mı Çin var?
Japonca bu.
Ben bıktım artık bu yabancılar, Çinlilerden.
Neden?
İşte.
Gel fotoğrafını çekeyim.
Pirinç. Ama güzel pirinç mi bu?
Bu Hindistan pirinci.
Hindistan istemem. Ben Çin, Çin
Bak. Çin ekmeği.
Bu mu Çin ekmeği?
Aynen.
Hamur kız bu.
Hayır. Evet.
Hadi dört lira. Ben bunu dört lira vermem. Su alalım bana su.
Su, su bu anne. Su.
İşte su oraya benzemiyor bak.
Ne olmuş? Gel fotoğraf çekelim. Annem dedi ki üstüm kışhane, altım şahane. Çünkü altında etek var ya. Şimdi görüyor musun? Ne alacağız?
Hiçbir şey.
Bunu alacağız. Light, lychee mi nedir ne? Neyse.
Al Vanessa.
Bir de
Ben içmeyeceğim bunlardan.
içeceksin.
Ben bundan içersem doyarım. Yemek falan yiyemem, unut.
Hmm. Brown sugar olan. Neredeydi ya?
Dondurma bunlar.
Milk tea.
Hadi al tane.
Adını, adı neydi bilmiyorum ki ya. Şey aldım. Ay ne garipmiş. Ama bu fake galiba.
O ne?
Bubble tea.
Ne demek yani bubble tea?
Bubble tea göreceksin.
Ha?
Bubble tea işte. Boba tea. Milk tea. Bak.
Çay mı?
Hmm, çok güzel.
Şurası da Çin restoranı. İnsanlar full bekliyor.
Oraya gitmeyeceğiz. Bu
Kızım neresi buranın merkezi?
buranın merkezinde değiliz. Ay tadına bakacağım, çok güzel.
İçindeki ne?
Güzel mi?
Kahve.
Kahve değil bu.
Bu gelenler ne?
Onlar bubble işte, bubble tea. Beğendin mi, beğenmedin mi?
Garip.
Beğendin yani.
Sen bana bunları hep içirsen Çin restoranını unut.
Ay anne kendime aldım ayol. Hmm. Dünden önceki gün bunu içtim. Bağımlısı oldum. Keşke medium alsaydım. Şimdi anneme e, taiyaki alacağım, göstereceğim. Ne aldık şimdi şu, yani geldiği zaman ötecekmiş. Şu, şunlardan işte. Gösteririm. Şimdi bu dört euro.
Ne yeme bari.
Ne yapıyor?
Ya yürü yürü. Buna dört euro para veriyor. Allah'ım yarabbim.
Bakın. Ne? İçinde vanilya sosu var. Çok güzel.
Hı. Hmm.
Nasıl?
Çok güzel. Hı. Hı.
Kaç puan? Ne oldu, laf attın?
Hı.
Beğendin mi? Gel şuradan şeye gidelim. Ee, su alalım, su.
Çin restoranı birlikte gitmeyeceğiz.
Gideceğiz.
Gitmeyeceğiz Çin restoranı.
Gideceğiz.
Karnım doydu benim. Su nerede?
Akşama doğru geç bir yerlerde çıkar. Bak buraya hiç gitmemiştim. Su burada.
Bu mu?
Evet bu.
Kızım bu normal su. Mineral değil ki.
Soda var. Bunu alalım anne, çok güzel bu.
Ya yürü git Allah aşkına. Yürü gel. Hadi.
Ne yazıyor burada?
Zero point yazıyor.
Hayır, yukarıda.
Yine Çince yazıyor. Hadi yürü.
Japonca. Bak.
Neye bakayım? Ben burada hiçbir şey göremiyorum.
Ne bileyim. Ne? Bir sürü kitap var işte bak.
Şunu eline alır mısın? Benim elim dolu.
Ne alayım?
Şunu.
Bunu mu?
Evet.
Ne yapacağım?
Öyle elinde tut.
Ben size burada altmış euro mu yazıyor, iki yüz yirmi üç euro mu yazıyor?
altı yüz yazıyor.
altı yüz değil altmış.
altmış yazıyor. altı yüz mü dedim? Tamam.
iki yüz yirmi üç yazıyor bak set price. Tanesi altmış euro, set iki yüz yirmi üç euro.
Ha. Başka bir şey al o zaman.
Anlamadım.
Şunu tut elinde. Sende kaç eurodur bu?
on yedi buçuk.
Bunlar Almanca. Bunlar da Japonca. Al eline bir tane kitap tut.
Çok çok çok.
Anne.
Ne? Anlamıyorum.
Yanında ya bu kadar.
Ben çok diyorum ha?
Anne yanında
Bana ne? Çinli olduğu için diyorum zaten.
Japon mu?
Yok ha. Yüzde yirmi otuz indirim.
Al alalım o zaman.
Hadi Vanessa gel.
Hadi gidelim.
Sonda var.
Hadi gidelim. Annem oturdu. Çekildik.
Belki ne al?
Bak anne, fark ettiysen artık hiç insanlar umurumda bile değil. Annem düz bir ayakkabı almak istiyorum dedi <laughs> ve aldı. Baktı ayakkabılar.
Bunda indirim yok. yüz yirmi euro.
Kaç euro? Annem bakınıyor. Bunları hep görüyordum.
Gel.
Ayol video çekiyordum. Şimdi de hava soğudu ha. Baksanıza burayı Aleyna Aleyna giydi bunu.
Bu şey mi? Değil.
Ee, bakalım. Değil, normal.
Yok ben normal su içmem. Gel. Şu al.
Böyle daha klasik. Ne yapıyor?
Asitli mi?
Hayır, natürel.
Bunu alacağım. Gel. Nasıl?
Aynen.
Şu mu acaba?
ellili. ellilik alman lazım.
Ama bu ayrılık değil. Kalmamış.
Şurada var bir tane, bunu al. Şimdi şunları deneyeceğim. Bu kırk, bu otuz altı. Tabii ki bana bu olmayacak. Bu da büyük bir şey gibi duruyor.
Bayağı iyi olmuş kız. Tabii ki de bu. O zaman bunları alıyorum.
Öde, getir buraya ben giyeyim, onu koyayım gidelim.
Şimdi tamam. Poşette alacağım o zaman.
Poşet de al, evet.
Anneme ayakkabı aldık. Yani alıyorum. File işte ne. Ödeyeceğim şimdi şu elli euroyu.
Gibi biliyor musun?
Sıcak mı?
Sıcak.
E, altına giymişsin.
Neyse o uzun eteği alsaydım çok güzel olurdu.
Onu çekiyorum. Burası deniz değil o arada.
Hadi.
Çekiyorum.
Deniz kenarı.
Deniz kenarı değil ki burası.
Hadi yürü. Orada da ekstradan. Hadi gel.
Bak şurası.
Neresi?
Biraz yürü göreceksin.
Burası denizi mi yani?
Evet istiyorsan.
Dalga mı geçiyorsun?
Annem denize giriyor. Görüyor.
Çek resim.
E, ne, ne, neresi burası? Deniz işte.
Şöyle tepe tarafını çek. Ama beni çek. Sen beni hiç çekmiyorsun ki.
Çekiyorum ya.
Hani nerede çekiyorsun?
Çok sıcak değil mi?
Burası deniz mi? Burası göl.
Ne gölü anne, deniz işte.
Burası deniz olur mu Vanessa? Dalga mı geçiyorsun?
Ne o zaman?
Ay şurası güzel.
Bak anne ben buraya düşsem ölürüm biliyorsun değil mi?
Yok. Niye öylesin ki?
Dalgaları görmüyor musun?
Vanessa şurayı çek.
İstiyorsan girelim.
Orayı çek.
Çekiyorum.
Şurayı çek.
Çektim.
Şu kilise beni o tarafa doğru çek.
Hadi gel fotoğrafını çekeyim.
Şu tarafı çek. Vanessa'cığım poşet bulmam lazım.
Efendim. Hadi.
Büyük poşet ve bir tane üstüme bir şey almam lazım.
Bak şurada şey var.
Gelmişken buralara.
Şurada şey yapıyorlar.
Eylem yapıyorlar.
Eğlen. Baksanıza işte böyle protesto yapıyorlar. Yok protesto değil de ne kadar sakin bir tane <laughs> protesto. Kimse konuşmuyor. Hadi.
Yürüyorum işte.
Etek aldı. Bir de şey aldım. Üst. Maşallah. Kombin yaptık. Çok da güzel olduğunu söyleyemem. Ama güzel. Marmaris sokaklarını aldırmıyor mu? Bak şurada da damla var. Aa ben oradan yok. Hadi, gelmek üzereyiz. Şurası hemen. Soka sokağın bitişindeyiz. Kapita. Neyse mutlu olacaksın.
Şaka.
Burası işte.
Zuppuları güzel mi ki?
Güzel güzel.
Telefonum şarjı tamamen bitmiş vaziyette. Hiç şarj etmiyor.
Ne yemek istersin? Oktop, aa, ahtapot.
İsterim.
Bu kadar yeter.
Vanessa orada o tarafta ne var? Salata falan mı?
Aynen. Ben yaparım şimdi sana.
Tamam. Beraber gidelim.
Ne yaptın? Gel.
Ne? Çantama sahip çıkman lazım.
Ya bir şey olmaz burada.
Şu ne?
Oh. Canın ne yemek istiyor?
Hiçbir şey. Bunlar ne ki?
Tut bakayım.
Bu mu puding?
Aynen bu puding.
Nesi puding? Vanessa dalga mı geçiyorsun ya?
Puding işte. Ee, dondurma puding, puding bir şey.
Şu mantar herhalde.
O radish. Ha bu mu? Bilmiyorum ki.
Al ondan biraz deneyelim.
Aa turşu bu.
Tamam çok koyma, az koy.
Tamam ya.
Yiyemeyiz hepsini. Tamam mı? Ben şunları da çekeceğim.
Tamam değil.
Çorba.
Bunu göstermiştim. Bu kimchi. Bu da turşu. Bunu da her şeyi karıştırdım. İnşallah bize chopstick verirler.
Kaşık. Turşularımı. Onları da herhalde pişirecekler mi? Biz mi pişireceğiz?
Biz pişiriyoruz. İşte burada ya.
Neyin içinde pişiriyoruz?
Bunun içinde.
Çorbanın içinde mi?
Evet.
Ha.
Şimdi şunu şöyle koyayım. Şunu karıştırıyorum. Ve kimchiyi deneyeceğim.
Vanessa sen şimdi ne yiyorsun? Bunu yiyebilir miyim? Bu ne?
Mantar.
Ama bu çorba değil.
Onu yemesen daha iyiydi. Şunları yesene.
Bu nasıl yeniliyor? Çiğ mi yeniliyor?
İçine koyacaksın.
Şunu yiyelim.
Baksanıza ahtapot. İyi. Anladın mı şimdi? Tamam.
Tamam. Üç kişiye verdim. üç bin lira para aldım. Bir sürü para ödüyorum vesaire. Kalkmışsınız para istiyorsunuz ya. Bitmedi. Çünkü Vanessa Hanım altını söndürdü.
E, söndürürüm.
Yanmıyor.
Evet yanmıyor.
Neden?
Söndürdüm çünkü.
Ekler aldım. Göster şimdi.
Yani böyle garip garip şeyler açıkçası.
Annem yine telefonuna daldı.
Daha niceleri, daha niceleri.
Bakın burada ne var?
Ama hiç memnun edemiyorum. Onlara göre ben başarısızım.
Gay şeyi.
Çok kötü ki onlar benim hiç benim başardığım hiçbir şey kendi başaramazlar. Çok zor.
Annem Aslan Burcu olduğunu nasıl <laughs> belli ediyor. Yani beğendin mi beğenmedin mi bugünü?
Çok güzeldi.
Evet, Japonya böyle bir yer işte.
Çok güzeldi.
Ev için tren bekliyoruz. Hava çok güzel. Şöyle yapayım da. Böyle. İki saat yolculuk yaptıktan sonra.
Nächster Halt, Ausstieg rechts.
Fleischer.
Ha?
Mutlu çok.
Yani normal. Kalküllerim o kadar karmaşıklaştı ki. Neyse bir şey olmaz.
Sabah yedide kalktım ben. Gidiyor.
on sekiz. Burada on sekiz yok ki, ben göremiyorum.
Bak aşağıda.
Aşağıda bakalım.
Niye on sekiz?
Bak. Bu otuz dokuza geliyor. kırk dakika yani. Yarım saat sonra geliyor. Gidiyorum şimdi. Dondurma. Annem <laughs> beş sokak ötededir şimdi.
Bilmiyorum.